Herkese merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle Mart ayı içerisinde neler satın aldığımı paylaşacağım. Aslında alışveriş yapmamam gerektiği bir dönemdeyiz. Çünkü elimde çok fazla denemem gereken ve sırası gelmeyen ürün var. Buna rağmen kendimi tutamayıp Mart ayında bir sürü merak ettiğim ürünü satın almışım. Artık hepsini bu birkaç ay içerisinde sizlerle beraber deneyimleyeceğiz ve düşüncelerimden bahsedeceğim. Ama öncesinde bir alışveriş videosu çekeyim, önden size bilgi vereyim dedim. Çünkü bu tarz alışveriş videolarını fragman gibi düşünebilirsiniz. Yani ben bu videolarda bahsettiğim bütün ürünleri ilerleyen dönemlerde kanalda deniyorum. Çok fazla üründen bahsedeceğimiz için hızlıca videoya girmek istiyorum. Hadi hazırsanız başlayalım. Watsons alışverişiyle başlayalım. İlk olarak Revolution markasının bu Chill It With Cannabis Sativa Seed Oil isimli Forever Flawless serisine ait tamamen yeşil tonlarının barındığı bir far paleti aldım. Yeşil benim makyajlarımda çok fazla tercih ettiğim renklerden değil arkadaşlar. Ama böyle bir güzellik kanalınız olduğunda elinizde aslında her renkten far paletlerinin ve farların olması gerektiğini anlıyorsunuz. Yeşil tonlarında elimde hiçbir far paleti olmadığı için ben de hazır indirimde görmüşken bu serinin bir far paletini almak istedim ki çünkü benim kalitesine en güvendiğim marka far paletlerinde Revolution. En sevdiğim seri de Forever Flawless zaten. Çok güzel renk bir hikayesi var bu paletin. Bütün yeşillerin yer aldığı bir palet olduğunu söyleyebilirim. Hatta şuralarda glitter falan da varmış. Ben glitter olduğunu bilmiyordum. İki tane de içerisinde glitter'ımız var. Glitter'ların tek başına 150 lira falan olduğu bir dönemde yaşıyorken bir palet aldığınız zaman içerisinden iki tane glitter çıkması bayağı avantajlı oluyor bence. Bu seri de çok güzel bir seri olduğu için direkt gözüm kapalı indirimde görmüşken aldım. Eğer siz böyle elimde bir tane far paleti olsun bana yeter diyenlerdenseniz bakacağınız seri bence direkt Forever Flawless serisi olsun. O Chocolate serilerinde falan çok fazla zaman kaybetmeyin. Hiçbir şekilde pişman olmayacağınız, sizi senelerce götüren bir seri olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak da Revolution'ın yine The Love by Revolution'ın daha doğrusu bir far paletini satın aldım. Biliyorum benden aylar önce istediniz bu markanın incelemesini ama arkadaşlar kusura bakmayın, maalesef fırsat bulamadım. Yani sıra bu markaya bir türlü gelmedi. Ürünleri de öyle çok dikkat çekici, çok popüler olmadı açıkçası. O yüzden de almamıştım ama bir far paletini alıp denemek istedim. Ayrıca ambalajı falan da bana çok tatlı geldi. Böyle direkt çantaya atıp çıkmalık. Fiyatı falan da uygun olduğu için kime göre neye göre uygun tabii tartışılır ama hani çantaya atıp direkt dışarı çıkabilirim. Ben doğal tonlar olanını tercih ettim. Hani böyle tatile falan da götürmek için ama çok daha güzel tonları olan versiyonu da var. Bir de arkadaşlar yine Revolution markasının bu Catwoman far paletini satın aldım. Bunun bir Batman versiyonu var. Bir de Harley Quinn versiyonu var galiba. Bir de Joker versiyonu var. Yani 4 tane farklı versiyonu olduğunu söyleyebilirim ama renkleri en çok bana hitap eden Catwoman olduğu için ben bu far paletini tercih ettim. Aslında Batman'in renkleri de çok güzel. Böyle sarılar, kahverengiler falan var ama elimde çok fazla o renklerde palet biriktiğinden onu almayayım dedim. Bir de Catwoman'ın şu ambalajı bana çok orijinal ve tatlı geldi. En kısa sürede bu paleti inceleyeceğim çünkü gerçekten renklerini merak ediyorum. Bir de renk hikayesi de çok güzel. Yani yeşil var, mor var, lacivert var, doğal tonlar var falan. Yani çok fazla makyaj çıkartabileceğim bir palet olduğu için deneyeceğim. Büyük ihtimalle bunu bir videoda tek bir makyaj yaparak denerim ama eğer aranızda isteyenler olursa bir far paleti 3 makyaj 2 makyaj konseptine de dahil edebiliriz. Evet, Watsons alışverişim bitti. Şimdi Trendyol alışverişiyle devam edelim. Trendyol'dan çok fazla şey aldım çünkü bu ay içerisinde. Biliyorsunuz çok fazla ürün popülerleştirildi. Özellikle Instagram'da. İşte renkli eyelinerlar, işte Maybelline'in Lifter Gloss'ları falan acayip popüler bir dönemdeydik. Ben de o esnada tabii ki yine kendimi tutamayıp bütün her şeyden aldım. Trendyol'dan ilk olarak Instagram'da viral olan bu Miss Demi markasının 12'li renkli eyeliner setini aldım. Benim aldığım zaman fiyatı 90 liraydı. Stok dışı oldu. Stoklara tekrardan soktuklarında fiyatını 150 liraya çıkardılar. Bana 150 lira eder mi diye soracak olursanız eder. Çünkü içerisinde 12 tane renkli eyeliner var arkadaşlar. Şimdi gidip hiçbir markadan 12 tane renkli eyeliner'ı 150 liraya alamazsınız. Tek bir tanesi 150 liraya satılıyor neredeyse eyelinerların. Renkli eyelinerları ben Pastel markasında gördüm birkaç tane, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Onlar da eyeliner şeklinde değil, yani böyle göz kalemi şeklinde. Eyeliner olarak ben açıkçası denk gelmedim bu kadar renkli ürün olduğuna. İçerisinde pembe, turuncu, yeşil, mavi, siyah, mor, yani ne ararsanız var. Çok güzel bir alternatif. Yani markası olmadığı için içeriklerine falan tam olarak ulaşamadığımız için böyle %100 kefilim gidin alın diyemeyeceğim. Benim gözümde herhangi bir sıkıntıya sebep olmadı. Ki benim gözlerim hassastır. Böyle glitterlı falan makyajlar yaptığımda bayağı kaşınır gözlerim. Ha şunu da söylemeden edemeyeceğim. Böyle normal bir siyah eyeliner kullandığınız zaman aldığınız o jilet gibi siyah görüntüyü ya da işte jilet gibi mavi, jilet gibi kahverengi görüntüyü bunlarla alamıyorsunuz. Üzerinden tekrar tekrar birazcık geçmeniz gerekiyor rengi opaklaştırabilmek için. Ama fiyat performans ürünü olarak sayılabileceğini düşünüyorum. Bir diğer viral olan ürünler de bu neon renkli eyelinerlar oldu. Ben bu ürünleri Mart'ın ilk haftasında satın almıştım ama aldığım zaman Reels'ını çekmedim. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra Reels'ını çekmiştim. O dönemde stok dışı oldu. Geçenlerde tekrardan stoklara soktular ve tekrardan birçok kişi tarafından popülerleştirildi bu ürün ve yine stok dışı. Şu an bu videoyu çekerken de stok dışı ama bu videoyu yayına aldığımda stoklara tekrardan girebilir. Aşağıdaki açıklamalar kutucuğundan linklerini kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü bana çok fazla kişi mesaj attı bu Ürünle alakalı. Ben Instagram hesabımda falan da duyurusunu yapıyorum. Tekrardan yapacağım. Beni Instagram hesabımdan takip ederseniz bu tip haberleri de alabilirsiniz. Ben bu ürünleri çok beğendim. Uygun fiyatlı olarak görüp görebileceğiniz en renkli, en neon eyelinerlar olabilir bence. Ben daha önce hiçbir markada da bu tarz bir ürüne rastlamadım açıkçası. Hani eskiden belki vardır ama şu sıralar denk geldiğimi söyleyemeyeceğim. Fırçalı bir aplikatörü var. Az önce gösterdiklerim kalem eyeliner. Bu fırçalı eyeliner. O yüzden daha çok renk veriyor ve daha güzel makyajlar çıkartabiliyorsunuz. Özellikle son dönemlerde popüler olan Euphoria makyajları için çok ideal ürünler. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi aşağıdaki linkleri kontrol edin. Belki stoklara girmiş olur. Son dönemde Maybelline'in rujlarına sardım. Super Stay Matte Ink'lerini ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Elimde neredeyse hepsi olmasına rağmen eksik olan bir tane daha rengini aldım. 255 numaralı bu Chai Genius isimli renk. Bu soğuk bir kahverengi arkadaşlar. Denedim aslında ben bunu videoyu çekmeye başlamadan önce ki zaten çok önceden aldığım bir ürün olduğu için de denemiş bulundum. Elimde böyle soğuk kahve tonlarında bir ruj yoktu kalıcı olarak sayabileceğimiz. İndirimde görmüşken bunu alayım dedim. Bu seri zaten benim aşkım. İki tane de Maybelline'in Lifter Gloss'larından aldım. Bunlardan bir tanesi 16 numaralı Rust, bir diğeri de 19 numaralı Gold oldu. Rust rengi bana çok fazla sorulduğu için satın aldım. Bayağı takipçim tarafından mesaj geldi Rust rengini dener misin diye. Denedim. Çok güzel. Tipik bu Lifter Gloss kalitesinde hiçbir farkı yok. Zaten yeni gelen koleksiyondan bir renk ama diğer glosslara göre çok daha pigmentli, çok daha opak. Yani şu ambalajın içerisinde gördüğünüz rengi direkt dudağınızda alabiliyorsunuz. Eğer size hitap eden bir renkse mutlaka bakmanızı tavsiye ederim ama yok ben işte sade gloss alayım, alttaki ruju birazcık yükselten renklerden olsun diyorsanız çok sevebileceğinizi düşünmüyorum. Bir diğeri de şu an dudaklarımda olan, aldığım günden beri neredeyse her gün kullandığım 19 numaralı gold rengi oldu. Ya bu renk o kadar güzel, o kadar orijinal bir renk ki arkadaşlar. Aslında çok fazla gloss insanı değilimdir. Daha çok saten rujları severim ben. Ama bu gerçekten yani rengiyle ve orijinalliğiyle kendini o kadar sevdirdi ki. Yarısına geldim bu arada. Şuradan fark edeceksiniz. Şuraya kadar indi. Çünkü çok sık kullandım. Instagram hesabımda da öve öve bitiremedim. Diğer renklerini falan da deneyeceğim bu Lifter Gloss'ların ama bunun önüne çok kolay kolay geçebilecek bir renk olduğunu düşünmüyorum. İki tane de şöyle Maybelline'in kalem rujlarından aldım. Birinin serisi Super Stay in Crayon olarak geçiyor. Bir diğerinin serisi de Ultimate olarak geçiyor. Aralarında ne gibi bir fark var bilmiyorum. İkisinin de rengini sevdiğim için aldım. Bir de Beaulis'in Keep It rujlarının bunlara muadil olup olamayacağına bakmak için aldım. Bir tanesi şöyle nude tonlarda gül kurusu bir renk. Bir tanesi de bu Mor Rust isimli şu kremit rengi. Çok güzel görünüyor buradan bakıldığında. Acayip iyi duruyor. Tam benim rengim aslında. Hem gece makyajı için hem gündüz makyajı için ama aralarında ne gibi bir fark var bilmiyorum. Karşılaştırma yapar, Bahsederim. Trendyol alışverişiyle devam ediyorum. İki tane de L'Oreal ürünü aldım. Bunların ikisi paket olarak satılıyor ve bayağı uyguna gelmişti. Rouge Royal isimli bu far paletini aldım. Bunu aslında almamın bir sebebi var. Benim elimde L'Oreal'in hiçbir far paleti yokmuş. Almamışım yani. Revolution'un far paletlerine o kadar kendimi adamışım ki L'Oreal'den bir palet alasım gelmemiş demek ki. Hazır almışken de böyle güzel, içerisinde yeşil bir renk barındıran, aynı zamanda doğal tonların olduğu bu paleti almak istedim. Çok güzel görünüyor. Bunu bir videoda deneyeceğiz. Bir de yine L'Oreal'in Ultra Matte Liquid Lipsticklerinden Les Macaron serisine ait bir ruj aldım. 836 numaralı Infinity Vanilla olarak geçiyor. Bu rengi ben seçmedim bu arada. Paketin içerisinde olan rengi alıyorsunuz ama güzel, soğuk bir pembeye benziyor. Bunu da bir videoda beraber deneriz. Bu arada bu ürünlerin Reels'larını çekiyorum ben. YouTube'dan daha önce görmek istiyorsanız ürün denemelerini beni mutlaka Instagram'dan takip etmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü YouTube Instagram'dan çok daha geride ilerliyor. Yine Trendyol L'Oreal mağazasından NYX markasının Ultimate serisine ait bu Festival isimli far paletini aldım. Elimde NYX'e ait de bir far paleti olmadığını fark edince bu renklerin olduğu paleti almaya karar verdim. İçerisinde çok güzel böyle tam festival renklerini andıran renkler var. Sarılar, morlar, pembeler. Aynı zamanda günlük makyajlarınızda kullanabileceğiniz güzel bir kahverengi nude'lar falan var. Bunu da en kısa sürede bir videoda deneyeceğim ve düşüncelerimden bahsedeceğim. İki tane de Selenes'in bu kuru ve hassas ciltler için olan yüz yıkama jellerinden aldım. 50 liraya geldi bunların bir tanesi. Şu anda fiyatları ne kadar bilmiyorum ama ben geçen ay içerisinde aldığımda 50 liraydı bir kampanya döneminde. Şu an elimde bir tane var. Onun yarısına geldim ben. O yüzden iki tane alıp yedeklemek istedim. Çünkü hayatımda kullandığım en uygun fiyatlı, en iyi kuru ciltler için olan yüz yıkama jeli bunlar. Çok fazla yüz yıkama jeli kullandım ben. Kuru ciltlere hitap ettiğini söyleyen yüz yıkama jellerinin içinde olan o yağlar, ıvır zıvırlar falan benim genelde cildime zarar veriyor, sivilce yapıyor ya da çok böyle temizlenmiş hissi yaratmıyor falan. Bu acayip güzel bir yüz yıkama jeli. Hem yüzümü çok güzel dezenfekte ediyor, hem yumuşacık yapıyor, hem de böyle pütürleri falan azaltıyor. Direkt tavsiye edebileceğim, önerebileceğim bir yüz yıkama jeli ki zaten güneş kremini de çok seviyorum. Benim cildimle çok iyi anlaşıyor. Bunlar da aynı şekilde çok iyi anlaşıyor. Nemlendiricisi de çok iyi. Hiçbir şekilde yüzümde sivilce falan yapmadı. Şu an bitmek üzere, dibi geldi yani, o kadar seviyorum. Şu sıralar Instagram'da çok popüler olan Cosmet markasının bu makyaj temizleme yağını aldım arkadaşlar. Vücut için falan da kullanılabiliyormuş. Çok övülüyor. Isana'nın temizleme yağı da çok övülüyordu. O yüzden almıştım. Evet, çok güzel bir yağ ama çok çabuk bitiyor. Yani mesela Nivea'nın bir pompası bütün makyajımı akıtmaya yeterken Isana'nın böyle 4-5 pompası falan anca yetiyor yani makyajımı akıtmaya. Bereketsiz bir ürün olduğunu düşündüğüm için böyle kocaman bir ürün almaya karar verdim. Çok da fazla sevilen bir ürün. Fiyat olarak da bakıldığında gramajıyla falan karşılaştırıldığında bence uygun. 100 liraya aldım ben bu ürünü. Uzun sürede bana gidecektir. Trendyol'u da bitirdik. Oh, sonunda Trendyol da bitti. Şimdi Gratis'e geçelim. İlk olarak The Balm'ın yeni çıkan bu Big Mama allığını ve Big Mama isimli bronzerını satın aldım. Denediğim videoyu i butonuna koyacağım. Çok beğendiğimi, çok başarılı bulduğumu söylemiştim ama fiyatlarına bakıldığı zaman beni birazcık düşündüren ürünler. Ama güzel mi? Tabii ki güzel. Tipik The Balm kalitesinde olan ürünler. Bir tane de lykd markasının Triple Action Primer isimli şu ürününü aldım. 3 etkili bir makyaj bazıymış bu. Bana çok fazla soru geliyor lykd'ın makyaj bazlarıyla alakalı. Bende bir tane jelly primer'ı var. Çok memnunum. O kadar güzel bir makyaj bazı ki size anlatamam. Kuru ciltliyseniz bir bakabilirsiniz. Bu Triple Action Primer'da sorulunca bir alayım dedim. Özel olarak geliştirilen kirlilik ve yaşlanma karşıtı formülü aynı zamanda yoğun nemlendirme sağlıyormuş. Uzun ömürlü bir makyaj deneyimi sağlıyormuş. Bunu en kısa sürede bir videoda deneyeceğiz. İki tane yine gratisten Peros markasının bu yumuşatıcılarını aldım. Tanesi belli bir alışverişin üzerine 13 liraya geliyordu arkadaşlar. 40 yıkama için çok uygun bir fiyattı. Hatta şu rengini denedim. Çamaşır yıkadım. Asarken falan kokusunu bayağı bir sevdim. 150 güne kadar kalıcı olduğunu söyleyen yumuşatıcılar bunlar. Parfüm etkiliymiş. Bir tanesi Yasemin Neroli çiçeği içeriyormuş. Bir diğeri de amber çiçeği ve sandal ağacı içeriyormuş. Zaten yumuşatıcılarım da bitmek üzereydi. İyi oldu yani, yedeklemiş oldum. En sevdiğim diş macununu da indirimde görünce alayım dedim. Ben bu Splat markasının White Plus isimli diş macununu gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Aslında mor renkli olan Herbal isimliydi galiba. Onu da çok beğendim ama beyazlatma etkisi olan, çay kahve kullanımına karşı etkili olan diş macunu bu. Hem de uygun fiyatlı hem de uzun süre gidiyor. Gerçekten çok seviyorum. Dişlerimi ciddi anlamda beyazlattığını söyleyebilirim. Eğer böyle beyazlatma etkili, uygun fiyatlı, aynı zamanda doğal ürünler falan arıyorsanız bu Splat'ın White Plus'ına mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Pastel markasının bu Sunlight Highlighter isimli şu minnacık highlighter'ından aldım. Ben aslında seneler önce bu highlighter'dan kullanmıştım. Çok da seviyordum aslında. Hem far olarak kullanıyordum, hem aydınlatıcı olarak kullanıyordum. Böyle çok amaçlı bir üründü benim için. Hazır böyle mini'nin çıkmış olduğunu görünce alayım dedim. Bu arada ne zaman çıktığını da bilmiyordum. Büyük ihtimalle bayağıdır var da ben daha yeni gördüm. Çok uygun fiyatlıydı. Elimde bulunsun istedim. Bir tane de Show by Pastel'in allıklarından aldım. Bunlardan bir tanesinin numarası 56, bir diğerinin numarası da 54. Biri daha böyle bronza dönük bir renge sahip, biri daha böyle mercanımsı bir renge sahip. Benim elimde 51 ve 53 numaralı olanlar vardı yanlış hatırlamıyorsam ve hiçbir şekilde tenimde kendilerini göstermiyorlardı. Ben de beyaz tenli bir arkadaşıma hediye etmiştim. Ama bu serinin çok sevildiğini bildiğim için elimde böyle kendini gösteren <laughs> renklerin olmasını istedim. 54 ve 56 numaradan yana kullandım tercihimi. Bunların galiba bir de turunculu olanı çıkmış. Onu da çok merak ediyorum ama stok dışıydı.
Stoklara tekrardan girince mutlaka alacağım. Zaten çok sevilen sayılan ürünlerden olduğu için çok fazla hakkında konuşmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Show Your Freshness Skin Tint isimli bu fondötenini aldım. Bu böyle nemli bitişli olduğunu söyleyen bir fondöten. Bunun incelemesi bu videodan önce kanalda olacak. Güzel bir fondöten. Çok sevdim. Sadece birkaç tane handikapı var. Onlardan da zaten videomda bahsettim arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir tane beğendiğim bir fondöteninden aldım. Lykd'ın yine bu foundation olarak geçiyor ama bu nemli bitişli olduğunu söyleyen bir fondöten. Bayağı küçük de bir ambalajı var ama dağıtırken her ne kadar zorlanmış olsam da bitişi fena değildi. Güzel bir fondöten bence. Sivilce falan yapmazsa tabii ki kullanılabilir. Ama tekrar söylüyorum, birazcık böyle dağıtması falan zor bir üründü. Instagram'da Reels olarak paylaşmıştım hatta. Instagram'dan gidip bakabilirsiniz. İki tane de Lykd'ın yine toz ürününden satın aldım. Bunlardan bir tanesi 513 numaralı Rose Quartz rengi. Bu böyle The Balm'ın Hot Mama'sına benziyormuş gibi geldi bana. Bunların ikisini karşılaştırdığım bir video mutlaka olur. Ya Reels çekerim ya YouTube'a çekerim. Bir tane de Dream Glow isimli bir highlighter aldım ama bu highlighter değil arkadaşlar. Bu bildiğiniz bronzer <laughs> olarak bile kullanılabilecek bir renk. Yazın böyle çok bronzlaştığım zaman falan kullanabileceğimi düşünüyorum. Bir de yine Lykd'ın çok övülen bu kaş kalemini aldım. Hangi rengini almışım? 166 numaralı Walnut rengini almışım. Bunu da en kısa sürede bir videoda deneyeceğim ve düşüncelerimden bahsedeceğim. Aslında lykd yeni koleksiyon falan da çıkardı. Gidip onları alıp denemem gerekiyordu ama bunları aldığım için arkadaşlar ve bunları denemem gerektiği için artık gerçekten ürün almak istemiyorum. Yani bunları bir an önce deneyip sizlerle düşüncelerimi paylaşmam lazım. Sonuçta ben de bir insanım. Yani bu kadar ürünü bitirip kullanmamın imkanı yok. Bunları bir an önce deneyeyim ki ileride hani sizlere hediye edebileceğim durumlar olabilir. Dolap hesabımda satabileceğim durumlar olabilir. O yüzden yaza kadar elimdeki bütün ürünleri denediğim bir maratona girmek istiyorum ama her defasında bunu söylüyorum. Sonra yapamıyorum tabii. Neyse. Evet, bitirdik. Çok fazla ürün almışım. Çok fazla konuştum. Artık böyle sesim çatallandı. Boğazım falan ağrımaya başladı ama artık bu videoyu bitirmem gerekiyor. Çünkü dışarı çıkacağım arkadaşlar. Dışarıda bir işim var. Umarım editi çok uzun sürmez ya bu videonun. Bayağı uzun sürecek. Bayağı yorucu bir video oldu. Aslında böyle ara ara alışveriş videoları paylaşıp böyle ufak ufak sizlere göstermek çok daha mantıklı ama verimsiz bir dönemden geçtiğim için hepsini toptan sizlere gösterip aradan çıkartmak istedim. Şimdi bir sürü de koli kalabalığı çıktı şu anda şurada. Onları falan dağıtmam lazım. Yani beni bayağı bir iş bekliyor. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım aralarında merak ettiğiniz ürünler vardır. Bahsettiğim bütün ürünleri ilerleyen dönemlerde kanalda deniyor olacağım. Eğer merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Instagram hesabımda YouTube'dan daha önce deniyorum bu ürünleri. Eğer hızlıca denediğimi görmek istiyorsanız da Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.